Merhaba.
Mi?
Kahvaltı ediyorum.
Kahvaltı ediyoruz. Küçük hanımın kahvaltısı geliyor.
Evet.
Acaba kahvaltında neler var? Gökçe. He? Sayabilir misin neler var kahvaltı?
Süt.
Evet. Ne o?
Siz peynir arkadaşlar.
Tamam, kahvaltıda neler var sayabilir misin?
Siz sarmışsınız.
Portakal suyun var. Ne var?
Peki.
Pekmezin. Gene pekmez. Keçi boynuzu pekmezin.
Şampinyon. Zeytini.
Zeytinin.
Bir de burada.
Peynir ve salatalık.
Evet.
Gökçe bunları da en çok bunları seviyorsun galiba, değil mi kahvaltıda?
Evet.
Ha? Güzel güzel yiyecek misin?
Evet. Siz buyurun arkadaşlar.
Arkadaşların oraya nasıl oturabilir acaba? Ha? Seni kahvaltı yerken çekeyim mi birazcık?
Üç birini almışım. Evet.
Nasıl yapacaksın kahvaltıda?
Anne çatal gerek yok.
Çatalın var orada. Bakalım, yap bakalım nasıl? Ha? Kahvaltıda neler yapacak?
Ben bu bebeğim çıkmış.
Ha?
Bakın arkadaşlar. Bu. Küpe.
Küpenin ne alakası var? Ha? Çatalı kullanabilir misin?
Tamam.
Peçeteni de koyalım. Islak mendili koyalım. Yap bakalım güzelce kahvaltını.
Arkadaşlar.
Hı?
Arkadaşlar.
Sesini yüksek, duyamıyorum çünkü.
Arkadaşlar.
He.
Ekmek nerede?
Ekmek de mi istiyorsun? Önce peynirli biraz salatalığını ye. Ha? Onunla mı yemek istiyorsun? Ha?
Gelmiyor.
Gelmiyor mu? Saçlar başlar dağınık. <laughs> Kuaföre mi gideceğiz bugün Gökçe?
Arkadaşlar evet.
Ne yapacağız kuaförde?
Kafayı odamı da çek.
Çekerim. Peki iğne değil mi?
İyi odamı da çek.
Aşı zamanında geldi. Aslında biraz geçiyor. Değil mi? 4 yaşında oldun artık. 4 yaş aşıların olacak değil mi Gökçeciğim? Korkacak mısın peki aşı zamanında? He? <laughs> Ne yapman gerekiyor? Derin derin nefes alırsan rahatlayabilir misin acaba? Ha? Ha. O zaman elimi tutarsın. Ha? Olur mu Gökçeciğim? Hı? Kahvaltı.
Küpe.
Ha?
Küpe.
Evet. Bir küpe falan şeyimiz vardı. Bir kulağa enfeksiyon oldu. Sonra geçti. Çok korktuk değil mi bir süre?
Evet.
Ha. Şimdi güzel güzel kahvaltını yap Gökçe.
Dumu bebeği çıkartacağım.
Niye çıkartıyorsun? Hayır, çatalla kullan Gökçe. Hı?
Çıkartmak
Ne yapmak istiyorsun?
istedim.
Çıkartmak istedin. Elini kullanma istersen. Islak mendil vereyim mi sana? Ha?
Al tatlım. Islak mendili vereyim. Ha? Ha? Gökçe? Çatal kullan ama bak. İçini niye çıkartıyorsun? Önceden yerdin sen. Islak mendile sür lütfen eline. Gökçe.
Ona bakıyorum.
Ye ye ama salatalığını, diğer peynirlerini de ye tatlım. Tamam mı?
Çekirdeki.
Çekirdek değil ki tatlım o.
Bunu çekirdeği ya, onu da içiyorum.
Tabii portakal suyunu içmek lazım değil mi?
Hani çekirdeklerini portakal suyu çekirdekleri falan doğru içiyorum ben.
İçiyor musun? Çekirdekleri faydalı değil. <laughs> Öyle bir şey yok. Nereden çıktı? Posası faydalı. Gökçe biraz alerjik olduğun için güçlenmen lazım değil mi? O yüzden pekmezlerimiz fazla. Keçi boynuzu pekmezimiz. Diğer pekmezlerimizi de çok seviyoruz. Değil mi aşkım? Değil mi anneciğim?
Anne bu çıkmış.
Ha?
Ben bu çıkmış.
O çıkmış mı? Salatalıklarından niçin yemiyorsun? Salatalığın adı ne senin? Salatalık de bakayım.
Salatalık.
Öyle mi diyordun sen? Nasıl istiyordun?
Salatalık.
Satık diyordun aslında değil mi? <laughs> Satıklarını ye.
Salatalık.
Salatalıklarını evet ye.
Öğrendim artık.
Ama çatal kullan Gökçe. Hiç çatal kullanmıyorsun. Neden? Üstüne sürüyorsun ama olmaz.
Bilmiyorum ki anne.
Bak yanlış davranışlar yapıyorsun böyle. Olmaz. Ellerini sil. Üstüne sürmek yok, değil mi? Güzel güzel kahvaltını yap, sonra kuaföre gidelim. Bugün randevumuz var değil mi? Heyecanlı mısın?
Evet. Heyecanlıyım.
Çok mu kestireceksin, az mı kestireceksin? Ha? Ne kadar saçlarını kestireceksin Gökçe? Cevap verecek misin bana? Kahvaltımızı o zaman bitirelim Gökçe. O zaman videomuzu bitirelim. Sen rahat rahat hem çizgi filmini izle. Ben de sana yardımcı olayım biraz.
Tamam.
Tamam. O zaman ne yapalım? Hoşça kal diyelim mi?
Evet, hoşça kal. Bu bitiyor arkadaşlar, bakın.
Pipetim yok. Yanında <laughs> koydum Gökçe. <laughs> Koydum koydum tepsinde.
Hadi. Görünmüyor.
Yanında. Hemen elinin yanında. Elinin yanına bakarsan sütünün yanına. Evet, pipeti orada.
Aa, onun pipeti değil.
Es, duyamıyorum Gökçe seni.
Onun pipeti değil.
Kimin pipeti peki?
Çizgili.
Karışmış mı pipetler?
Evet.
Öyle yapma.
Kışmış.
Hadi bakalım hoşça kal diyelim artık.
Hoşça kal.
Ha. Hoş.
Hoşça kal. <laughs> Zaten düşündüm.
Kanalımıza abone olsunlar değil mi Gökçe?
Valla.
Bize değil mi?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutma.
Beğenmeyi de. Hoşça kalın.
Buraya bakarak hoşça kal de.
Hoşça kalın.